YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşhaşlı çörek tarifi vereceğim. Öncelikle karıştırma kabıma bir paket yaş mayamı ve yarım çay bardağı kadar ılık suyu, 1 yemek kaşığı şekeri alarak iyice karıştırıyorum. Mayamı aktifleştirdikten sonra şimdi içerisine sütümü, 1 çay bardağı kadar sıvı yağımı, 1 tatlı kaşığı tuzumu ve yarım su bardağı ılık suyumu ilave ederek iyice karıştırıyorum. Şimdi artık unumu yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Çok fazla ele yapışmayan bir hamur olacak. Kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum. Hamurun kıvamı tam istediğim gibi oldu. Şimdi yaklaşık bir saat mayalandırmaya bırakıyorum. Mayalanan hamurumu hamur matımın üzerine çıkarabilirim artık. Şimdi biraz un yardımıyla hamurumu toparlıyorum. Şimdi hamuru 4 eşit parçaya böleceğim. Ve her parçayı bir beze haline getireceğim. Toplamda 4 beze elde edeceğim. Şimdi ilk bezemi oklava veya merdane yardımı ile açıyorum.
Ne çok fazla ince ne de çok fazla kalın olacak. Zaten mayalı bir hamur daha da kabaracak fırın tepsisinde. Şimdi hazırladığım haşhaşı üzerine döküyorum. Eşit miktarda her yerine gezdireceğim. Şimdi aynı şekilde ikinci bezemi de açtım ve üzerine kapatacağım. Ve yine arasına haşhaşımı sürüyorum. Toplamda 4 kat olacak. Son kat hariç tüm katlara haşhaşı süreceğiz. Açıklamalar kısmına ayrıntılı bir şekilde birebir ölçüleriyle yazıyor olacağım. Açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi artık dördüncü kat hamurunu da üzerine seriyorum. Şimdi elimle biraz kenarlardan açacağım. Şöyle oklavayla çok fazla bastırmadan açıyorum. Dediğim gibi hamur mayalı olduğu için zaten hemen kabarıyor. Çok fazla ince de değil, çok fazla kalın da olmayacak. Şimdi bir bıçak yardımıyla veya hamur kesiciyle bu şekilde iki parmak kalınlığında kesiyorum. Kestiğim parçaları şöyle uç kısımlarından kıvırarak şu şekilde rulo yapıyorum ve tepsime diziyorum. Aynı işlemi tüm hamurlar bitene kadar uyguluyorum. Şöyle hem lezzetli hem de tel tel ayrılan haşhaşlı çörek tarifi istiyorsanız mutlaka bu tarifimi kaçırmayın diyorum. Mutlaka deneyin ve denettirin. Sizlerden yorum bekliyor olacağım. Deneyip benimle paylaşmayı unutmayın. Ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yüklediğim videolardan anında haberdar olmak için de bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şöyle tepsi mayasını 10-15 dakika kadar getirdim ve önceden ısıttığım 200 derecelik fırında pişmeye bırakıyorum. Üzeri kızarana kadar pişirdim.
Ve nefis görünüyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.